Aa, Kamran? Hah, fondan mı onlar en bir sevdiğim.
Hani nefret ediyordun? Sana ne zaman fondan getirsem yere atıp üzerinde tepinirdin.
Verdiğin zamanları bir anımsarsan bir zahmet. Ne zaman kötü bir havadis getirecek olsan elinde fondanla çıkardın karşıma. Gulyabani gibi.
Seni mutlu etmekti niyetim.
Şimdi ettin. Neyse. Verecek başka kötü havadisin kalmadığına göre rahatlıkla yiyebilirim.
Belki vardır. Bilmem ki nasıl söylenir.
Rahat ol. Hadiseye cinayet süsü vermeye lüzum yok. Ben biliyorum zaten.
Feride, artık aramızdaki bu oyuna bir son versek.
Ha. Sen mukaveleyi bozuyorsun yani. Kötü havadisin buydu. Peki, olur. Ben de Besime teyzeme...
Onu kastetmiyorum. Ölüm var Feride.
Var evet. Hayatın bir parçası neticede.
Bakma bana öyle. Seveceğim düşüyor aklıma. Feride, birbirimize böyle yapmayalım, yalvarırım.
Ne yapmayalım anlamadım ki ben.
Savaşmayalım. Teslim olalım. Ben elimi uzatınca sen kaçmasan. Sen uzatınca ben bırakmasam.
Ne diyorsun sen be?
Sana hislerimi ispat edebilmem için bana bir şans ver Çalıkuşu.
Sen ağaçtan düştüğünde başına ciddi bir hasar aldın zannımca.
Gerçek bir randevu istiyorum senden. İkimiz baş başa konuşacağız.
Yok. Ciddi bir hasar var. Biz rahatsızlanınca hekime gideriz de... Hekimi kime götürmeli?
Benim tek çarem sensin Feride.
Aman! Ne şiirsel lakırdılar bunlar. Şşt hemşerim. Uyan da balığa gidelim. Benim ben çalıkuşu bildin mi?
Rica ederim. Gerek yok böyle latifelere. İzin günümde buluşalım. Sen nereye istersen gelirim.
Oldu. Her kuşun etini yedin, bir çalıkuşu kaldı.
Kafi. Hislerimi daha fazla ucuzlatmana müsaade edemem. Diyen gitti. Sen de git hadi.
Gideyim mi?
Git.
Sağ ol. Bir daha da böyle çalışmadığım yerden çıkma karşıma.
Sen Kamran'ı pek istemiyorsun galiba ha?
Kimse bilmez halimizi.
Ne oluyor ya? Ay anlatırım ben sana şimdi, dur sen.
Küserim valla.
Ay.
Biraz. Bu pusulayı Feride yolladı.
Yarın saat ikide Çamlıca'da.
Buluşacaklarmış. Michel de yolladı pusulayı.
Benim yarın bir bahane bulup evden çıkmam lazım.
Selim Bey'i mi ziyarete gideceksin?
Çalıkuşundan vazgeçmesi için Selim'i yarın Çamlıca'ya göndermem lazım.
Fakat ben hala Feride'nin aynı anda iki beyi idare edebildiğine pek inanmıyorum. Yani hiç fazla vermiyor. Gerçi bu hafta biraz durgundu ama.
Sen ne zaman gördün ki onun gerçek hislerini? Sinsi bir kere o.
Ya yanılıyorsan diye diyorum hemşire. Bak sonra yok yere üzüldüğünde kalacaksın.
Ne olursa olsun. Selim'in çalıkuşundan vazgeçmesi için abimle olan münasebetini bilmesi gerekiyor Mari.
Yarın saat ikide Çamlıca'da.
Ee, Besime teyzeden ses çıkmadı.
Ne sesi?
Hayrola? İnce işler mi?
Hususi meseleler. Sen annem niye sordun?
Oo, e hani benim esrarengiz kızı soruşturacaktı, kim olduğunu bulacaktı. Unuttu zannımca.
Hmm, hayatta unutmaz. En sevdiği mevzular. Onun şimdi aklı babamda, o yüzden.
Lakin üstad, sen yine de hatırlat. Bildiğin gibi değil. Feci yanıyorum.
Besime Sultan bu. Sen hiç merak etme. Ben iki saate gelirim. Hadi eyvallah. Hayda. Bu ne böyle? Namık amca.
Boşa bakıyorsun sen Kamran Bey oğlum. Baban da Adem de açmadı bugün. İki gündür de açmıyorlar.
Babam Bursa'ya gitti. E, çırak anahtar bıraktı mı? Bir şey söyledi mi?
Baban olmayınca kaytarıyor bacaksız.
Hmm. Evini biliyor musun Namık amca? Ulan. Bu herifin dükkanı niye kapalı peki?
Ha, Levent Efendi'yi mi söylüyorsun?
Tefeciye ne zamandan beri efendiler olduk Namık amca?
Şunun gözü kör olsun. Elazığ'a gitti o malum bir amaya.
Şerefsiz herif. Mari?
Kamran abi. Umumi kontrole gelmiştim de ben.
Ne var ne yok?
İyi, asayiş Berkemal.
Ben Bursa'ya gideceğim.
Niye?
Babam dönmedi hala.
E daha yeni gitti.
Ya orası öyle de ne bileyim. Dükkana gittim kapalıydı. Çırak açmamış, birkaç gündür de açmıyormuş. Hem orada pis bir herif var, esnaf babamın hasmı.
E ver eşkalini, gidip indirelim camın çerçevesini.
Onun da dükkanını açmadığını görünce böyle bir kötü kötü şeyler geldi aklıma. Neyse, başhekimden izin isteyeceğim.
Seyfettin Bey'e de tabak koyun Gülmüsel.
Tamam.
Belki gelir.
İyi akşamlar.
Hey, hoş gelmişsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Heh, Kamran da geldi. Koyun yemekleri.
Ağrıdan mı, evhamdan mı başınızdakiler?
Hasretten.
Anneciğim.
Hı.
Yarın Bursa'ya gideceğim. Başhekimle birlikte. Zevcesinin memleketiymiş. Karış karış bilirim oraları dedi. Babamı tutup kolundan getireceğim sana Valide Sultan.
Heh, getir Kamran.
Lakin bir daha küstürmek, gücendirmek yok.
Yok. Billahi yok, vallahi yok.
Tamam hadi ağlama. Hadi.
İyi tamam. Hadi yiyin, yiyin.
Ee, yarın gündüz ne yapıyorsun abi?
Ay Bursa'ya gideceğim dedi ya, sağır mısın?
Akşam gideceğim dedi.
Akşam gideceğim lakin gündüzden de işlerim var. Niçin sordun?
Çalı kuşuyla mı buluşacaksın?
Sen nereden biliyorsun?
Kuşlar söyledi.
Kuşlar.
Aa, bak şuna bak bak. Ebesi çimedik. Niye öyle gözlerini böyle deviriyor bir de? Allah Allah. E, görüşecekler tabii, konuşacaklar. Allah Allah, Allah'a ısmarladık diyecek kıza. Yola gidiyor benim çocuğum.
Tamam anne, bir şey demedik ya.
E hadi.
Gevrek gevrek, çıtır çıtır, sıcak sıcak, simitçi.
Buyurun güllerim var, buyurun buyurun. Buyur abicim güllerim var, bak gel.
Simitçi, sıcak sıcak, gevrek gevrek, çıtır çıtır.
Güzel güllerim var. Buyur abicim, yakışıklı abicim, buyur bak çiçeklerim var.
Hayırlı günler.
Hangisinden istersin?
Güllerden alayım.
Güllerden.
Şu sarı ve beyazdan alayım. Ne kadar?
Simitçi. Sen ne kadar verirsen yakışıklı abicim.
Sıcak sıcak, gevrek.
Çarşaf. Burada biri var.
O ne lan?
Ölmüş mü?
Kim geldi Münevver?
Artık çalı kuşundan çekinmemize lüzum kalmadı. Ben her şeyi hallettim.
Nasıl?
Arkadaşlarına oynadığı oyunu bitirebilmesi için ona bir şans verdim. Aşığı rolü yerine hercai rolünü seçerek. Bugün olacaklar sayesinde arkadaşlarına beni aldattı, onu terk ettim diyebilecek. Seni yakinen tanımama imkan var mı?
Neden olmasın?
O halde yarın saat ikide Çamlıca'da.
Mektepli kızlar arasında büyük bir namın oldu desene.
Umurumda mı sanıyorsun? Hiçbiri, hiç kimse. Bir senin yüzün, bir senin gözlerin. Bir daha beni terk etmeye kalkma sakın.
Asla kendime böyle bir fenalık yapmam.
Derler ki, aşk birine seni yok etme kudreti verip, bunu kullanmama hususunda ona itimat etmekmiş. Bana bu kudreti ne vakit verdin sen Feride? Bilebilseydim keşke. Korkuyordum senden. Ödümü patlatıyordu içime işlemen. Tehlikeli bir oyundu bu. İkimiz de kanmaya hazır değil miydik bu yalancı bahara? Ya çiçeklenirsek Feride? Kim solduracaktı bizi birbirimizden başka?
Kamran Bey'e söyleyin. Hazırladığı tiyatroya bayıldım.
Tiyatro?
Dahiyane bir oyun doğrusu. Sizi de gözcülük etmek için yolladı zannımca. Ee, yaptıklarıyla yüzleşecek kadar yürekli olmayınca...
Kamran mı yüreksiz?
Aşığım olmayı beceremedi, hercaim oldu demek. Fevkalade bir çözüm. Tebriklerimi iletin lütfen.
Aşığın mı?
Biraz daha.
Akşam Bursa'ya gideceğim. Hazırlık yapmam lazım.
Ne işin var Bursa'da?
Birkaç gündür babamdan haber alamıyoruz. Müşteriye gidecekti.
Canım daha önce de böyle seyahatler olmamış mıydı? Bursa kazan sen kepçe akıl işi mi Allah aşkına Kamran?
Oldu, oldu da işte annem evham yaptı. Benim de içim rahat değil.
Peki git madem, nasıl rahat edeceksin?
Ben de akşam bana gelirsin diye düşünüyordum. Çok özlemiştim seni, hasret giderirdik.
Hmm. Bakalım vakit var mı?
Hı hı, şimdi olmaz.
Ha, çok inandırıcısın.
Hayır.
Durmuş.
Ne zaman geleceksin?
Bilsem.
Sen her şeyi bilirsin ama.
Al bunu evlat. Vuslatın zembereği farz et. Her gün kur ki iyi şeylere vesile olsun. Dermana, şifaya, dayanma kabiliyetine. Ne zaman durdu, kes benden o zaman umudu.
Keşke saati geri alabilseydik. Ta o adamın camını kırdığım güne kadar. O zaman kırmazdım. O zaman bunlar olmazdı.
Altı üstü bir saat üzülme rica ederim.
Oldu Neriman. Sen üzülme deyince üzülmem zaten. Sağ ol.
Ne dedim ben şimdi ayol?
Affedersin. Benim için çok kıymetli bir saat.
Ben küçük sevgimi böyle görmeye alışkın değilim. Derhal tamire ver o zaman.
Sen merak buyurma, ben hallederim.
Tez gel olurum. Yemene içmene dikkat et oralarda. Bir de kızlara bakma. Bir de hep beni düşün.
Bilhassa bile çıkmıyorsun ki aklımdan.
Hadi. Yoldan çıkarma beni git artık.
Feride! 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 Küs müyüz? Feride.
Umurundaymışım gibi poz kesme bana.
Ha, bu sefer hakikaten kızdırmışım.
Kendini o kadar kabiliyetli sanma. Ben de hiçbir duygu uyandırmaya gücün yetmez senin.
Oo. Nasıl yani? Böyle mi teşekkür ediyorsun bana? Feride. Artık arkadaşlarına yalan söyleme mecburiyetinde değilsin. Aşağılık herifin tekiydi, ayrıldım diyeceksin. Ve bitecek işte bu saçma sapan oyun.
Bana ihanet ettin.
Teoride evet. Lakin pratikte doğru değil.
Hem de mektep arkadaşlarımla.
Ferideciğim, çalı kuşucuğum, bal kabağım, patizim, serçe parmağım. Seni aldatmış sayılmam için aramızda hususi bir bağın olması gerekiyor. Sana ümit vermiş olmam. Feride, farkında olmadan ümit mi verdim ben sana?
Sen kim ümit vermek kim be?
<laughs> Gördün mü Patiz? Boş yere küsüyorsun bana. Sana ihanet etmiş sayılmam için hakikatte sevgili olmamız gerekiyor. Ne bileyim incinince nasıl baktığını, kaçmaya çalıştığında boynunu nasıl kaşıdığını, köşeye sıkışıp edecek iki kelam bulamadığında görünmez olmak için elbisenin yakalarıyla oynadığını, uçuşan çiçek tozları yüzünden hapşırdığını, yine de en çok ilkbaharı sevdiğini, lakin üşüdüğünü, yaz kış mütemadiyen üşüdüğünü, çayına beş kaşık şeker attığını. Hakikatte sevgili olabilmemiz için benim bütün bunları biliyor olmam lazım.
Beş değil artık.